Haber merkezimiz ayaktaydı. Bütün gece sizlere saat 1.31'de kaydedilen ve Ege'nin her iki yakasında da hissedilen o depremin detaylarını aktarmaya çalıştık. Karşıda İstanköy'de, bu tarafta ise Bodrum'da çok net bir biçimde hissedildi. Hatta İstanköy'de iki kişi hayatını kaybetti. Bodrum tarafında ise yüzlerce kişi kimi panikten, kimi başka nedenlerden dolayı hastanelere başvurdu. O depremin ayrıntılarını aktaracağız ama evvela gelin isterseniz Yunanistan'a çevirelim kameralarımızı. Orada İlhan Tahsin var karşımızda, meslektaşımız. Yunan makamlarından henüz daha resmi bir açıklama yok. Sadece yerel yetkililer orada açıklama yapıyorlar İstanköy'de yaşananlarla ilgili olarak. İlhan Tahsin, nedir şu anda oradaki son durum, senden dinleyelim.
Günün ilk ışıklarıyla depremin vermiş olduğu zarar meydana çıkmaya başladı tabii ki. Bir önceki bağlantılarımızda da belirttiğimiz gibi depremin boyutları giderek artacağa benziyor. Çünkü biraz önce İstanköy ve bölgesi eyalet başkanı diyelim ona yaptığı açıklamada 4 kişinin hayatından daha endişe ediyoruz açıklamasını yaptı. Sıcağı sıcağına bunu da buradan aktaralım. 2 kişi tabii hayatını kaybetmişti ilk andan itibaren. Ancak gün ışıklarıyla yavaş yavaş bilgiler de gelmeye başladı. Şu anda bölgeye Yunanistan Altyapı ve Adalar Politikası Bakanı intikal ediyor C130 askeri tipi bir uçakla. Tabii onun yanı sıra diğer bakanlar da bölgeye intikal ediyorlar. Şu anda İstanköy'e inmek üzere uçak. Ve dolayısıyla da bundan sonra hasar tespit, çalışmalar neler alınacak. Ancak ilk andan itibaren Savunma Bakanlığı'ndan yapılan bir açıklama var. Bunlar yeni gelişmeler. Süper Puma askeri tipi helikopterin yaralıları Rodos Hastanesi'ne naklettiği, taşıdığı da gelen bilgiler arasında. Dolayısıyla da şimdi baktığımızda İstanköy Hastanesi'ne yaklaşık 100 kişi yaralı olarak başvurdu. Elimize son dakika ulaşan rakamlar bunlar. Bu 100 kişiden 70'i ayakta tedavi edilerek hastaneden döndüler. Ancak 3 kişinin de durumunun ağır olduğu belirtiyor ve şu anda ameliyata alındıkları ilk gelen bilgiler arasında bulunuyor. Onun için dedik işte bir önceki bağlantılarımızda da gün ışıklarının ağarmasıyla birlikte hasar tespiti ve meydana gelen yıkım daha da belli olacaktır. Defterdar Camisi'nin minaresi zaten yıkılmış vaziyette, önceki bağlantımızda da belirttiğimiz gibi. Ancak burada önemli üzerinde durulması gereken bir durum var. İstanköy'e yakın köylerde de büyük zararların, yıkımların olduğu belirtiliyor şu anda. Yavaş yavaş bilgi akışı tabii ki İstanköy Belediyesi'ne ve oradaki Afet Koordinasyon Merkezi'ne akmaya başladı.
İlerleyen dakikalarda o köylerde yaralılar muhakkak ki vardır ki 120 yaralıdan bahsediliyor şu anda gelen bilgiler arasında. Dolayısıyla da ilk ışıklarla hasar meydana çıkmaya başladı diyelim.
Peki. Şu anda Yunan makamlarından, yani merkezi hükümetten bir girişim var mı? Bir, ikincisi <clears throat> bize bir saat kadar önce İstanköy'deki yaralanmalarda oranın işte sağlık kapasitesinin yetersiz olması nedeniyle oradaki yaralıların Türkiye'ye getirileceği bilgisi verilmişti. Bunu sen teyit edebiliyor musun?
Tabii
Evet.
bunu teyit ettik bizler de burada. Bodrum Belediye Başkanı'nın İstanköy Belediye Başkanı'yla bir telefon görüşmesi yaptığı doğrudur ve dolayısıyla da Bodrum Belediye Başkanı'nın gerekirse yaralıları Bodrum'a kabul edebileceklerini, bu İstanköy Belediye Başkanı'nın da şu an öyle bir duruma ihtiyaçları olmadığını, ancak eğer gerekirse tabii ki bu yöntemi de bu şeyi de kullanacaklarını belirtti. Ancak herhangi bir yaralının şu anda Türkiye'ye, işte Bodrum'a götürüldüğü bilgisi doğrulanmış değil bizim buradaki kaynaklarımızdan ve bizzat yaptığımız telefon görüşmeleriyle de bunu teyit ettik. Ancak ilk andan itibaren de biraz önce söylediğimiz gibi askeri Süper Puma helikopteri yaralılar çok olduğundan dolayı ki 120 yaralıdan bahsediyoruz ve İstanköy Hastanesi'nin koridorları doldu taştı. Dolayısıyla da askeri helikopterlerin daha ağır yaralıların, ki bunlar 20-30 civarında belirtiyor ve çok, çok ağır yaralı da ameliyata alınan da 3 kişi var. Dolayısıyla bunlar da askeri helikopterle Rodos, en yakın olan Rodos Adası Hastanesi'ne taşınıyor.